BEDİÜZZAMAN kendisine Mehdilik konusunda hüsnü zan besleyenlere Hz. Mehdi aleyhisselam olmadığını delilleriyle birlikte açıklamıştır. Yaşadığı dönem içerisinde talebelerinden ve yakın çevresinden Bediüzzaman'a Hz. Mehdi aleyhisselam olup olmadığı konusunda bir takım sorular yöneltilmiştir. Nitekim tarih boyunca benzeri sorular Bediüzzaman'dan önce yaşamış olan mücedditlere de yöneltilmiş, talebelerinden kendilerine Mehdilik iddiasıyla yaklaşanlar olmuştur. Onlar da talebelerine Mehdi olmadıklarını, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerinin kendileriyle uyuşmadığını delilleriyle birlikte açıklamışlardır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ne zaman ve nerede çıkacağını, ne gibi özelliklere sahip olacağını, ilmi mücadelesini, İslam ahlakını ne şekilde hakim kılacağını detaylarıyla tarif etmişlerdir. Ben Hz. Mehdi Aleyhisselam değilim. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam şu yaşında olacak, şuradan çıkacak, şu özelliklere sahip olacak, seyit olacak gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda bir takım yorumlarda bulunmuşlardır. Bediüzzaman'ın da bu konudaki düşüncelerini soranlara iki türlü cevabı olmuştur. Bunlardan birincisi, açıkça kendisinin Hz. Mehdi aleyhisselam olmadığını belirtmiş, kendisine Mehdilik iddiasıyla yaklaşan kimselere Hz. Mehdi aleyhisselam olmadığını ve neden olamayacağını eserlerinde yaptığı sayfalar dolusu izahlarla açıklamıştır. İkincisi ise kendisine Mehdilik iddiasıyla yaklaşanlara hüsnü zan eskiden beri cereyan ediyor. Buna itiraz edilmez. Bu nedenle ben de hüsnü zan besleyenlere ilişmezdim diyerek cevap vermiş, ancak bu kimselere de kendisine yöneltilen Mehdilik iddiasını kabul etmediğini açıklamıştır. BEDİÜZZAMAN, Mehdilik isnadını hiç kabul etmediğimi bütün kardeşlerim şehadet ederler demiş ve bunu risalelerde yüzlerce sayfa boyunca delillendirmiştir. Bir konuda soru sorulduğunda Bediüzzaman'ın bu konuya ne cevap verdiği önemlidir ve kendisi Hz. Mehdi Aleyhisselam olmadığını açıkça söylemiştir. BEDİÜZZAMAN eserlerinde kendisinin Hz. Mehdi Aleyhisselam olmadığını, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kendisinden bir yüzyıl sonra geleceğini, kendisinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir eri, neferi ve öncüsü olduğunu, eserleri ve yaptığı çalışmalar ile Hz. Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırladığını, kendisinin ve Risale-i Nur'ların Hz. Mehdi Aleyhisselam sanılmasının ise bir hata ve karıştırma olduğunu ifade etmiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın seyit olacağını, siyaset, saltanat ve diyanet aleminde üç büyük vazifeyi bir arada yerine getireceğini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi yani tüm Müslümanların manevi lideri unvanını taşıyarak İslam ahlakının esaslarını yeniden canlandıracağını, tüm dünyaya barış ve adalet getireceğini, Müceddid-i Ekber yani en büyük müceddit vasfını taşıyacağını, İslam birliğini sağlayacağını, tüm İslam alimlerinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen seyitlerin ve tüm Müslümanların desteğini alacağını, Hristiyan dünyası ile ittifak yapacağını, Hz. İsa ile birlikte namaz kılacaklarını, Kur'an ahlakını tüm dünyaya yerleşik kılacağını ve tüm insanları doğru yola sevk edeceğini ayrıntılı olarak anlatmıştır. BEDİÜZZAMAN yaşadığı dönemde tüm Müslümanları tek bir çatı altında toplayarak İslam birliğini oluşturmamış, tüm insanların halifesi, manevi lideri vasfını taşımamıştır. Tüm dünyaya adalet ve hakkaniyet getirmemiş, İslam ahlakını tüm yeryüzüne hakim kılmamıştır. Müceddid-i Ekber ve hakim vasıflarına sahip olmamış, tüm İslam alimlerinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen seyitlerin ve tüm Müslümanların desteğini almamıştır. Hayatını Kur'an ahlakı tebliğine adamış, bu uğurda her türlü fedakarlığı göze almış ve çok büyük bir iman hizmeti vermiştir. Yaşadığı yüzyılın müceddidi olarak üstlendiği görevi en şerefli şekilde yerine getirmiştir. Ancak onun tebliğ kuvvet ve hakimiyet içerisinde değil, maddi ve manevi açıdan gayet zor şartlarda ve benzersiz sıkıntılar içerisinde geçmiştir. Hakim konumunda olmamış, aksine baskı altına alınmış, ömrünü esaret, maddi sıkıntılar ve zorluklar altında geçirmiştir. Sayıldığı gibi geniş bir kesimin desteğini almamış, aksine çeşitli haksızlıklara uğramış, eziyetlere tabi tutulmuş, yaşamının büyük bölümünü hapis ve sürgün gibi şartlar altında sürdürmüştür. Az önce sayılan imkanların ve yerine getirilecek olan sorumlulukların ise kendisinden sonraki yüzyılın müceddidi olarak Hz. Mehdi Aleyhisselam'a nasip olacağını bildirmiştir. BEDİÜZZAMAN Hz. Mehdi Aleyhisselam olmadığını delilleriyle birlikte açıklamış ancak kendisine hüsnü zan besleyenlere ilişmediğini belirtmiştir. Yaşadığı dönem içerisinde yakın çevresinden Bediüzzaman'a Mehdilik konusunda hüsnü zan besleyenler olmuştur. Hatta Bediüzzaman'ın talebelerinin bu yaklaşımlarını ifade eden sözlerini risalelerin çeşitli bölümlerine eklemiştir. Ancak bilindiği gibi bir konuda bir kişiye hüsnü zan beslenmesi, bu düşüncenin gerçeği yansıttığını gösteren bir delil değildir. Nitekim BEDİÜZZAMAN da risalelerinde bunu dile getirmiştir. Kendisine hüsnü zan besleyen kimseler olabileceğini, bunun eskiden beri olduğunu, buna itiraz edilmeyeceğini ancak gerçekte bunun bir karıştırma ve yanlışlık olduğunu ifade etmiştir. Bediüzzaman'ın bu konuyu açıkladığı sözlerinden biri şöyledir. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini haklı olarak bir nevi Hz. Mehdi Aleyhisselam telakki ediyorlar. O şahs-ı manevinin de bir mümessili, Nur şakirtlerinin tesanüdünden gelen bir şahs-ı manevisi ve o şahs-ı manevi de bir nevi mümessili olan bir çare tercümanını zannettiklerinden bazen o ismi ona da veriyorlar.
Gerçi bu bir iltibas, karıştırma ve bir sehivdir, hatadır, yanılmadır. Fakat onlar onda mesul, sorumlu değiller. Çünkü ziyade hüsnü zan eskiden beri cereyan ediyor ve itiraz edilmez. Ben de o kardeşlerimin pek ziyade hüsnü zanlarını bir nevi dua ve bir temenni ve nur talebelerinin kemal itikatlarının bir tereşşuhu, yansıması gördüğümden onlara çok ilişmezdim. Emirdağ Lehikası, sayfa 248. BEDİÜZZAMAN, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin ve bu eserlerin yazarı olarak kendisinin kimi zaman Hz. Mehdi aleyhisselam olabileceğinin düşünüldüğünü, ancak bunun bir karıştırma ve hata olduğunu belirtmiştir. Bu düşünceye sahip olan kimselerin iman hakikatlerini anlatma konusu yönünde bir değerlendirme yaptıklarını, ancak Hz. Mehdi aleyhisselamın diğer iki vazifesi olan İslam birliğinin sağlanması, tüm İslam dünyasının lideri olması ve İslam ahlakının dünyaya hakim kılınmasının kendisinde görünmediği hususunu dikkate almadıklarını söylemiştir. Bundan dolayı da Risale-i Nur'a ve kendisine yapılan Mehdilik yakıştırmasının yalnızca bir zandan ibaret olduğunu belirtmiştir.